Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta Shelly ile kupa kasıyoruz. Her zamanki gibi kupa kasıyoruz. Ben Anıl. Brawl Stars Roblox kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben niyeyse böyle karışık başladım. İşte bugün sesi kısayım ya. Evet. Bayağı kupa kasmayı düşünüyorum. Dün, e, düşünüyorum. Arkadaşlar bir tık kupa düşmüş olabilir birisi. Benim Brawl Stars'ımı oynamış iki maç galiba. Bilmiyorum. Ee, direkt gidelim. Hadi çok saniye oldu galiba. Çok karışık başladım çünkü videoya. Hı. Yanlışlıkla ilk başlarda şöyle durmuştum, bir şey, bir şey yapmıştım. Wow. Oo, İtacığım. Evet. Oo. Dostum. Direkt adam geldi mi yüzüne yapıştıracaktım. Ultiyi bir atamadım ya. Ama olsun. Ultiyi kullanmamış olayım. Oo, on iki on iki düşman yok et Shelly ile oyna. İyiymiş. Tamamlarız diyeceğiz on iki maçı. Shelly ile görev vermiş. Biz tamamlarız ya. O on iki kişi öldür. Ben öleceğim. Ya. Of ya. Anam tekrar oyna diyecektim ya. Evet.
Niyeyse BANDİTA Shelly'yi alınca kendimi güçlü hissettim. O. Lan. Ya, ya niye ya? Çıkmıyor. Ya internet. Sorunu niye oluyor ya? Ya, ya bir adam öldüremiyorum ya. Eksi bir yedim şimdi. Kupa kaybetme videosu mu oldu ya? O zaman adını şöyle koyuyor. Kupa kaybetme şelalesi. Gerçekten çok, gerçekten kupa, gerçekten kupa kaybettik. Öyle bir video olacak ya. Artı. Artı altı alacağımı biliyordum yine.
Let's go get him. Let's go get him.
Arkadaşlar bir şey soracağım size. Yanlışlıkla öldüm bir şey sorarken. Arkadaşlar ee, elmasların oyundan kalkması. Niye kalkmıyor? Arkadaşlar oyundan niye bil niye elmaslar kutudan niye elmaslar çıkmıyor ama çok saçma. Biletleri alıyoruz. Zor çıkıyor ama şu elmasları niye şey yapıyor?
Şimdi ona çıkmıyor. Şimdi ona karışmayalım. Biz kupa kasma videomuza devam edelim. Etrafta bayağı kutu var. Onları hangisini kıracağım, hangisini kıracağım diye şaşıyorum. Şuradan kutuyu kırsam mı diyorum. Hmm. Hadi hadi. Bir tane Oo, öleceğim sanmıştım. Güzel. Sen mi beni öldüreceksin? Sen mi beni öldüreceksin? Sen mi beni öldüreceksin? Oo, on beş yük. Artık herkes benim karşımda duramaz derken internet. Heh. Gelin lan. Tam yakını, tam dibinde olsaydım tek atacaktım, ne güzel. Ama, ama bir şey olmaz ya. Oo. On rütbe, on rütbe bayağı getirdik, güzel. Tekrar oyna diyeceğim. Yok, tekrar oyna diyemiyormuşum. Dur, yıldız jetonuyla bir şey alabiliyor mu? beş yüz olunca ben haydut koltuğu alacağım. İkinci kostümüm. Bak da şimdi. Video dokuz dakika mı? İki maç daha kazanırsak Şili'nin görevini tamamlıyoruz. Ya! Oha! Ben iki atabilirdim var ya. Tekrar oyna.
Kırdım pusu. Kırdım. Nisa yık oldu, yık aldı. Ben de direkt onun dibinden daldım. Nasıl bir fikir? Güzel. Adam, adamı pusuyla öldürmek. Ben böyle çalıda duracağım. Böyle pusacağım yani. Sonuna kadar. Adam buraya gelsin, onu nasıl öldürüyor? Normalde tamam. Şu Jesse sıkıntı. Tabii buraya geliyorsa öldürürsem sıkıntı. Çıkacağım ya savaştan. Lan lan kesin öldürecek beni. Yok yok ya. Oh. Anam bir maç daha. Bir maç daha atarsa kazanıyoruz. Özür dilerim ama annem bağırıyor da yemek yiyoruz arkadaşlar. Gerçek hayat bu. Evet. Adama bak, adam adamın adı sayıyla. Ya, yine mi ya? Bir maç bir maç daha kazansam. Tekrar oyna.
Bari kazanayım, kazanayım bir kere de. Bir de öyle adamlara bulaşmayacağım. O. Ve BANDİTA SHELLY ile ee, iyi kasıyoruz. Çok sinirlendim şimdi. Ya inşallah artı alırım, inşallah artı alırım. Ya. O kazandım lan. Direkt. O yüz tane. Yüz. Ama çok da fazla değil. Bir maç daha. Arkadaşlar bir maç daha atalım. Öyle videoyu bitireceğim. Anne bekle. Şu videoyu ben bir bitireyim. Bir maç atayım şimdi. Bu maçı atayım geliyorum. Arkadaşlar yemek yiyoruz gerçek hayatta. Lan adam beni öldürecekti. Şurada bari canım da olsun, orada sekiz bit var. Yok sekiz bit sanmışım ya. Buraya doğru geliyor. Ben, ben bir daha. Oğlum bu ultimi boşa attım lan. Niye boşa attım? Şimdi şimdi ulti doldurmaya doldurmaya gideceğim. Normalde kendi de kasabilirim onun yerine. Ne çok fena kasıyor. İnternet yüzünden o oynayamıyorum. Artı yedi aldım iyi ki. Çıkış. dört.
Let's go get him.
sekiz yüz otuz altı kupam oldu. İyi. Hedefim büyük kutu. O yirmide. otuza gelince ki geri olacağım. İnşallah çabuk kalırım.
Ondan sonra Gale'ın kostümü Tüccar şeyle Tüccar Gale ama onun onu almayınca çok var. O ne? Ne diyor? Bonus büyük kutu Brawl Pass tamamladığında her beş yüz jeton içinde bir büyük kutu kazanır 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 kazanırsın. İyiymiş. Keşke bunu alsam oyuna para yatırabilirsem. Tabii. Aa, küçük büyük kutu ve mega kutudan çıkabilir. Keşke keşke kostümlerde kutulardan çıksa. Ondan sonra şunu biz tamamlayacağız. Arkadaşlar görüşürüz. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Dur arkadaşlar bekleyin. Kapatamadım şunu. Görüşürüz.